Burası 6 dönüm bir sera. 6 dönümde bu gördüğünüz gibi 6 tane fan var. Karşılıklı bakıyorlar. Üçü bir tarafa bakıyor, üçü diğer tarafa bakıyor. İki tane de iki başta Aksu Ece-10 cihazı var. Bu Aksu Ece-10 cihazı 40 dakika boyunca, fanlar 15 dakika çalıştıktan sonra 40 dakika boyunca çalışıyor içeride. 40 dakikada 8-8-16 litre ile koskoca 6 dönüm bir serayı ilaçlamış oluyorsunuz girmeden. Sulandırılan her ilaç atılıyor. Fanlar sadece ilaçlama işine yaramıyor. Dezenfeksiyon, domates yapıyorsanız tozlaşma, yazın sıcağında serinletme, yaylada 5 derece iklimi değiştiriyor, klima diyorlar. Nem alma, sabahları sahilde çiğ olur, nemi alır. Bir de kışın dona karşı kullanılıyor. Rüzgarlı havada don olmuyor, durgun havada don oluyor. Aynen dışarıdaki olayı seraya uyarlıyoruz, o kadar. Biraz sonra ilacını atacağız. Şu an bir 15 dakika cihazın fanların içeride sirkülasyonu sağlamasını sağlıyoruz. Bunu 8 litre deposuyla, 2 tane 8 litre depoyla 6 dönüm yer ilaçlanıyor.